Bak.
Bakalım.
Onu tamam, başlayalım.
Başla.
Merhaba, burada şimdi maske boyama için yapacağım. Ve dikkatli yiyeceğim. Hem yap. Hadi başla. Hı.
Merhaba. Parmağınla yap Emir Alp'cığım. Abini izle sen de, onunla sonra yapacağız.
Parmağın.
Hayır hayır, o yapışkan şimdi değil Emir.
O yapışkan, o yapışkan, o yapışkan.
Tamam.
O Emre, o da yapışkan.
Parmağınla yapacaksın Emir'cim. Abini izle Emir.
Emre parmağınla parmağın.
Abinle izle bak, abini izle.
Bak.
Parmağını sok. Bak onlar yüz boyası, parmak boyası. Heh.
Ehe.
Evet. Yap bakalım. Boya maskeni.
Ehe.
Tatam.
Hani başka renk de arayayım ben.
Hı hı. İstediğinden al. O pembe. Emir.
O pembe. Hadi. İkisi bir kartı. Tamam. Tamam Emre, dur artık dur. Evet.
Evet. Başka renge geç şimdi.
Ama o kadar da çok sürme, tamam mı? Az ve az.
Tamam. Ya da istediğini sür.
Evet.
Evet. Diğer renklerden de sür. Bak kırmızı. Kırmızıyı biliyor musun? Abi sana kırmızı verir misin?
Kırmızı bu, kırmızı bu, kırmızı bu. Ben de. Evet.
Kırmızı.
Bu. Hora, o gri. Ne?
Tamam. Mavi de ver abi sonra.
Mavi bu, mavi. Mavi. He, mavi. Hmm, ne yapak? Tamam.
Elini sürme. Tek parmağını sür Emir.
Tek parmağın tek.
Tamam. Hadi sür hepsini ona. Hı hı. Bunları takmayacağız biliyorsunuz değil mi? Sadece süs yapıyoruz.
Evet. Evet.
Tatam. Ne kadar güzel olmuş Emir.
Bir. Ama programı daha bitmedi.
Bu maskeleri niye takıyoruz peki biz Emir? Biliyor musun sen?
Koronavirüsleri yenmek için.
Korunmak için değil mi Emir?
Hı hı.
Sen de takıyor musun?
Hı hı.
Ne yap? İkinci bir çok mu? O kadar.
Mini mini.
Tamam, yeşili de ver ona abisi. Yeşil verecek abin sana şimdi.
Eti bu.
Ah. Oo.
Tamam, ellerimizi yıkarız, önemli değil. Çok güzel oldu Emir.
Benimki de mi çok güzel oldu?
Çok güzel oldu tabii Can Tacım.
Ama
Ehe.
Evet, tatam.
Tamam.
Tamam, şimdi başka etkinliğe geçelim. Şu ellerimizi yıkayalım, tamam mı?
ama hadi ellerimizi yıkayalım.
Tamam.
Baba gidelim.